Deedpool bisikleti kaçırıyor. Hemen bir tane süper kahraman çağırmam lazım. Batman, Batman, Batman gel. Kurtar araçlarını. Bak. Bu kötü kalpli kahraman senin oyuncaklarını çaldı. Kovala onu. Kurtar. Batman. Aferin sana. Bravo. Deedpool yerlerde sürükleniyor. Başardı gibi. Onu alt etti gibi. Kesin kurtulur şimdi Deedpool. Kesin. Üzerinden atabilecek galiba onu. Evet. Kurtuluyor. Yine başlayacak oyuncaklarını kaçırmaya. Aa, traktöre bindi. Batman. Batman. Ne yapıyorsun? Kurtaramadın mı aracını? Traktörle kaçıyor hem de. Batman yine yakaladı traktörünü, kurtardı. Deedpool ne yapacaksın şimdi? Çok merak ediyorum. Ay nasıl kovalıyor bak, gördün mü? Islakmış, alamadı onu Deedpool. Koş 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 koş. Yakala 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 yakala. Aa, orada da varmış bir bisiklet. Bu sefer de onu almaya kalkıştı. Neredesiniz? Yine ayağa takıldı. Ayağa takıldı ve Batman onu yakaladı.
Maskesini çıkartalım.
Çıkar bakalım kim çıkacak içinden. Çıkar maskeyi, çıkar. Müsaade etmiyor sana. Enes çıktı içinden.
Olamaz.
Kötü kalpli kahraman Enes'miş. Sen kimsin Batman? Batman. Peki sen kimsin? Sen de... Aa, Yusuf.
Oh, Yusuf'muş.
Batman Yusuf'muş. Aa, Enes'in kötü kalpli olduğuna hiç inanamıyorum.
Olamaz. Ya, dur.
Ne yapacağız şimdi? Bence siz dost olun ya Enes. İyi kalpli olmayı deneyebilirsin dostum.
Hadi barışalım, tamam.
Barışıyor musunuz? İyi kalpli mi olacaksın? Anlaşacak mısın bundan sonra? Tamam, aferin, bravo. Her zaman iyilik kazandı. Yine iyilik kazandı. Yusuf, teyzeciğim bak bana. Bakayım sana ne kadar güzel kostümün. Enes gitti. Enes yine gitti. Aa, aa.
Hayır.
Ha, onları park ediyor, düzeltiyor. İyi kalpli oldu ya ondan. Tamam arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve bizi izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.